1990 yılı, Nisan ayının 25. günü. Gecenin ilerleyen saatlerinde iki kişi şans eseri yol kenarında birinin olduğunu fark ediyor.
Şu an abone modu açabiliriz.
Yerde yatmakta olan genç bir kızın. Ona bir arabanın çarptığını ve üzerinden geçtiğini anlıyorlar. Genç kadın ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılıyor. Ziyaretine 47 yaşında Clarence isminde biri geliyor. Genç kadının isminin Tonya Hughes olduğunu, bir kulüpte dansçılık yaptığını ve Michael isminde bir oğlu olduğunu söylüyor. 21 yaşındaki Tonya kazadan kurtulamıyor ve hayatını kaybediyor. Kulüpteki dansçı arkadaşları rehberden onun ailesine ulaşıp öldüğünü haber vermek için aradıklarında telefona cevap veren kadın, Tonya Hughes henüz bebekken öldü diyor. Yani Tonya Hughes aslında çok önceden ölmüş biriydi. Peki ölen bu genç kadın gerçekte kimdi? Ve onu kim, neden öldürmüştü?
We are all evil in some form or another. Are we not?
Eko hoş geldin.
1989 yılı. Tonya o sıralar üniversiteden mezun olmuş biriydi. Fakat nedensiz bir şekilde bir striptiz kulübünde çalışmaya başlamıştı. Kulüpteki arkadaşları ile aralarında çok iyi bağlar oluşmuştu. Tonya'nın Michael isminde bir çocuğu da vardı. Fakat arkadaşlarını kocasıyla henüz tanıştırmamıştı. Kısa zaman sonra onunla da tanıştılar. Clarence'la. Evet, 20 yaşında olan Tonya hastaneye gelen 47 yaşındaki o kişiyle, Clarence'la evliydi. Michael da ondan olan çocuklarıydı. Michael, Tonya için dünyadaki en değerli varlıktı. Bir anlamda yaşama sebebiydi. Kocası ise tam tersi ilgisiz biriydi. Kulüpteki arkadaşları onu bir yere davet ettiğinde kocası olmadan asla gidemiyordu. Bir gün kulüpteki
Adamın bakışında bu arada var ha.
arkadaşlarından biri soyunma odasında onun vücudundaki morlukları ve ezikleri gördü. Kocasından şiddet gördüğü belliydi fakat Tonya onlara düştüğü için olduğunu söylemişti. Zaman geçtikçe arkadaşları onun yaşadıkları hakkında daha fazla bilgi edinmeye başlamıştı. Örneğin bir gün Tonya arkadaşlarından birine "Clarence bana hayat sigortası imzalatmak istiyor. Bunun için belgeler hazırlatıyor" demişti. Tonya'nın hayatının tehlikede olduğunu anlamak zor değildi. Kocası Clarence onun için bir şeyler planlıyordu. Tonya bu durumu öğrendikten sonra kaçmak istedi fakat Clarence bunu da düşünmüştü ve oğlu Michael'ı kilit altında tutuyordu. Eğer kaçmaya çalışırsa onu öldüreceğini söylüyordu. Clarence'ın tek umursadığı şey paraydı.
Karısı Tonya'yı daha fazla para kazanması için kulüpte işe aldıran da oydu. Günler geçtikçe Tonya daha fazla şiddet görüyor, Clarence'ın iğrenç isteklerine boyun eğmek zorunda kalıyordu. 25 Nisan 1990 akşam saatleriydi. Clarence, Tonya'nın kulüpte birlikte çalıştığı bir arkadaşını arayarak ona otobanda bir araba çarptığını söyledi. Bu Clarence gibi birinin yapacağı bir davranış değildi. O umrunda bile olmayan Tonya için neden arkadaşlarına haber verecekti ki? Bunun dışında Tonya'nın çok samimi olduğu bir arkadaşına hiç haber vermeden şehir dışına çıkması da garip olan durumlardan biriydi. Kaza zaten başlı başına tuhaftı. Tonya'nın vücudunda boğuşmaya benzer tırnak izleri ve çizikler vardı. Ciddi bir kafa travması yaşamıştı. Muhtemelen ona kaza süsü verebilmek için önce onu bayıltmak istemiş ve bu sırada boğuşmuşlardı. Ardından onu bayıltmış ve sabitledikten sonra arabayla çarparak belki de ezerek öldürmek istemişti. Tüm arkadaşları da bunu Clarence'ın yaptığından emindi çünkü henüz aylar önce onun üzerinden bir hayat sigortası yaptırmıştı. Tonya kazadan 5 gün sonra 30 Nisan'da hayatını kaybetmişti. Oğulları Michael önce bir yetiştirme yurduna verildi. Kuruma gelen bir aile onu sahiplenmek istedi. Artık Michael'ın bir ailesi vardı. Fakat Clarence, Michael'ın peşini bırakmayacaktı. Michael'ı hiç önemsemeyen Clarence, onu geri alabilmek, en azından belli günlerde görebilmek için elinden geleni yapacaktı.
My son is punished for wanting to see his dad. Locked in his room and his toys are taken away, and he's told that his dad's a mean man, which I was unable to give my son during the period of weak time that my wife died tragically.
Mahkeme babasının onu görebilmesi yönünde karar verdi.
Biraz abone modunda durursun, çok küfür dönüyor.
Michael ise onu hiç sevmiyordu ve o kötü bir adam, kötü bir adam.
Nasıl mahkeme geri dönmesine mi karar vermiş?
Dad's a mean man, which I was unable to give my son during the period of weak time that my wife died tragically.
Mahkeme babasının onu görebilmesi yönünde karar verdi. Michael ise onu hiç sevmiyordu ve o kötü bir adam, kötü bir adam diye sayıklıyordu. Bir süre sonra Michael'ın Clarence'ın çocuğu olup olmadığı yönünde DNA testinin yapılması kararı çıktı. Nihayetinde beklenmeyen bir şekilde DNA testi negatifti. Yani Michael, Clarence'ın oğlu değildi. Clarence artık onu göremeyecekti. Bir süre için.
Süre için.
1994 yılına gelindiğinde Clarence, Michael'ın olduğu okula gitti. Onu ve okul müdürünü silah zoruyla kaçırdı. Ardından okul müdürünü bir ağaca bağlayıp onu orada bırakarak gözden kayboldu.
Oha!
Michael kaçırılmıştı. Clarence her yerde aranıyordu.
Franklin Floyd during this whole time period.
FBI onun daha önce karısının üzerine yapmış olduğu sigortadan para almaya çalıştığı belgeyi buldu. Fakat orada başka bir isim yer alıyordu. Franklin Delano Floyd. Bu onun gerçek ismiydi.
Vay şerefsiz.
Daha önce birçok kez sahte isimlerle sahte kimlikler kullanmıştı. Franklin Floyd araştırıldıkça olay daha da derinleşiyordu. Floyd'un adli sicil geçmişinde hapis yattığı ortaya çıktı. 1962 yılında bir kız çocuğunu kaçırmıştı. 63'te banka soygunu yapmış ve 1973'te bir kadına saldırırken yakalanmıştı.
Oo.
Tutuklanmış fakat kefaret ödeyerek serbest kalmıştı.
Franklin Floyd spent 10 years in prison in the 60s. After getting out, he didn't report to his parole officer and was missing for the next 17 years.
Mahkemesine gelmemiş ve o günden beri tam 17 yıldır aranan biriymiş. Küçük Michael bir cani ile birlikteydi ve onlardan kimsenin haberi yoktu.
Arkadaşlar.
Tüm bu adli sicil kaydı sonrası Tonya Hughes'u Franklin'in öldürdüğü düşünüldü. Tonya hakkında bilgi almak için okuldaki arkadaşlarıyla konuşan polisler bir şokla daha karşılaştı. Çünkü Tonya olarak bildikleri kişi okul kaydında ve mezuniyet belgelerinde Sharon Marshall olarak kayıtlıydı. Burada neler dönüyordu?
Allah Allah.
Sharon Marshall okuldaki arkadaşlarının anlattığına göre onlar tarafından sevilen biriydi. Sıcakkanlı ve güler yüzlüydü. Okulu iyi dereceyle bitirmiş ve bir de burs kazanmıştı. Babası burs kazandığı için okul günlüğünde tam sayfa bir tebrik ilanı yayınlamıştı fakat ilandaki resim bir okul günlüğü için pek uygun değildi.
Why would a dad choose something sexy for his daughter? That doesn't make any sense.
Bir süre sonra Sharon arkadaşına hamile olduğunu ve çocuğu doğurmak istediğini, onu evlatlık vereceğini söyledi.
Yüzlüya Ender Gakkoş hoş geldiniz.
Bu haber sonrası babası onu üniversiteye göndermekten vazgeçmiş ve başka bir şehre taşınmışlardı. Şehre geldiklerinde ikisi de isimlerini değiştirmişti. Sharon Marshall'ın ismi Tonya ve Warren Marshall'ın ismi ise Clarence Hughes olmuştu. Tonya ve Warren Marshall'ın ismi ise Clarence Hughes olmuştu. Aldıkları bu isimler sonrası ikisi de evlenmişti. Polis Franklin Floyd'un komşularıyla görüştüğü
Babası mıymış?
sırada onlar da Franklin'e ait bir fotoğraf buldu. 70'li yıllara ait bu fotoğrafta Floyd'u ve 4-5 yaşlarındaki bir kızı görüyoruz. Komşularının dediğine göre bu kız Sharon'dı. Yani bu adam kendi öz kızıyla mı evlenmişti? Davranış bilimi uzmanlarına göre fotoğraftaki genç kızın bu bakışları tacizin o zamandan itibaren başladığını gösteriyormuş. Floyd'un geçmişini araştırmaya devam eden uzmanlar onun 1963 ile 1972 yılları arasında hapis yattığını öğrendi. Sharon ise 1969 doğumluydu. Yani Sharon onun öz kızı olamazdı. Muhtemelen onu kaçırmıştı.
Ha.
Tam da tahmin ettiğiniz gibi Sharon da onun gerçek ismi değildi. Peki bu genç kadın da kimdi? 1994'ün sonunda Franklin Floyd Atlanta'dan Kentucky'ye giden bir otobüse binecekken yakalandı. Bu tek kişilik bir biletti ve yanında Michael da yoktu.
Siktir lan orospucu, amına koyarım senin lan. Yavşak. Onu orada bir döveceksin amına koyayım.
İlerleyen günlerde polisler Floyd'un arabasının altına saklanmış bir paket buldu. Bunlar bazı fotoğraflara ait bir paketti. Fotoğraflarda Sharon'la birlikte başka biri daha vardı. Sharon'ın yanındaki kız fena halde dövülmüştü. Bundan bir yıl sonra 1995'te polisler otoyol kenarında toprağın altında çürümüş bir insan bedeni buldular. Beden Cheryl Commeso'ya aitti. Bu kadın daha önce Sharon'ın yani sözde kızının çalıştığı kulüpten biriydi. O Franklin'in çektiği fotoğraftaki kızdı. Nihayetinde Floyd tutuklandı ve idama mahkum edildi. Bu sırada küçük Michael tehlike altındaydı çünkü onu kaçıran Floyd artık bir katildi. Polis her yerde Michael'ı arıyor ve soruşturuyordu.
Bulabiliyorlar mı?
Floyd soruşturmada oğlunu zengin birine verdiğini, nerede olduğunu bilmediğini ve onu çok sevdiğini içeren ifadeler verdi. Polis bunların zırvalıktan ibaret olduğunu biliyordu. Bir süre sonra alanında uzman iki dedektif onu sorguya çekti. Franklin dayanamadı ve her şeyi itiraf etti. Dedi ki çabuk bitsin diye Michael'ı başının arkasından iki el ateş ederek öldürdüm. Franklin soruşturmada önemli bir şey daha söyledi. Kaçırdığı ve evlendiği kızın ismini. Gerçek ismi Susan Maria Sevakis'ti. Halen hayatta olan bir anne ve babası vardı. Babasının Vietnam Savaşı'ndan dönmesinden sonra annesiyle araları açılmış ve boşanmışlardı. 3 tane çocukla yalnız başına kalan anneleri çocuklara bakamayacağını anlayıp onları bir sosyal hizmetler kurumuna vermişti. Babası da çocuklardan hiçbirini yanına almak istememişti. İşte her şey bu saatten sonra başlamıştı. Anneleri tavsiye üzerine gittiği kilisede onunla tanıştı. Franklin Floyd. Onunla evlendi fakat her şey kötüye gidiyordu. Kavgalar, tehditler. Franklin bir süre sonra çocukların hepsini kaçırdı. Susan hariç diğerlerini bir yetimhaneye bıraktı. Anneleri ise sadece karakola gitmekle yetindi. Çocuklarını kaybeden bir anne gibi değil, kurtulduğu için neredeyse sevinecek biri gibiydi. Babaları ise onların peşine hiçbir zaman düşmedi. Vurdum duymaz anne ve babası Suzan Sevakis'i kendi elleriyle sapık bir katile teslim etmişti. Kendi bencillikleri Susan ve Michael'ın sonu olmuştu.
Nasıl bir hayat var be. Çok kötü oğlum ya.
Ya burada tabii ki de suçlu seri katil ama ha, bu farklı bir şey, anladım, okey.